13. soruda bize input olarak bir string veriliyor ve bunu kısaltmamız isteniyor. Kısaltma yöntemimiz şu şekilde. Yan yana gelen aynı harfleri sayıyoruz. O harflerin yanına kaç kere geçtiklerini yazıyoruz. A3, B4, C3 kere geçtiği için bu string'i sağdaki gibi kısaltabiliriz. Eğer bir harf tek bir kere geçiyorsa onu koruyoruz. Yanına hiçbir şey yazmıyoruz. Bir yazmamıza gerek yok. Bu harfler 9'dan fazla kere tekrar edebilirler. 11 kere de geçse yanına 11 yazıyoruz. Bu soruda bize string bir string halinde değil de karakter array'i olarak verilecek. Soldaki gibi bir karakter array'i verilecek bize. Biz başka string veya array oluşturmayacağız. Aynı array üstünde çalışacağız ve en sonda cevap olarak yeni string'in uzunluğunu döneceğiz. Soldaki karakter array'i sağdakine dönüşecek. Yeni string'in uzunluğu 5 olduğu için biz 5 cevabını döneceğiz. Başka bir örneğe bakalım. Eğer A harfi 5 kere geçerse yeni string 2 uzunluğunda olacak. A5. Array'in geri kalanı bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece başlangıçtaki birinci ve ikinci indekslerin doğru bilgileri tuttuğunu garantileyeceğiz. Sonra da cevap olarak 2'yi döneceğiz. Sondaki 3A bizi bağlamıyor. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmazsınız. Başlangıçtaki kısım doğru olmalı. Cevap da 2 olmalı. Bu sorunun diğer çeşitlerinden biraz bahsedebiliriz. Soruda bize input string olarak verilebilir veya karakter array'i olarak verilebilir. Bunun neden farklı olduğuna birazdan geleceğiz. Stringleri kısaltırken tek bir kere geçen harflerin yanına bir yazıp yazmamak bir seçenek olabilir. Bunu mülakatı yapan kişiye sorabiliriz. Eğer bir harf 9'dan fazla tekrar ediyorsa karakter array'ini güncellerken dikkat etmemiz lazım. Bu bir karakter array'i olduğu için çift haneli sayıları yerleştiremeyeceğiz. O yüzden haneleri ayırıp ayrı ayrı kaydetmemiz gerekecek. Ve son bir çeşit olarak belki string'i kısalttıktan sonra aynı uzunluğu elde ediyorsak, buradaki sarı örnek gibi, bazen sorularda bizden eğer string kısalmıyorsa orijinal halini korumamız istenebilir. String kullanmak ile karakter array kullanmak arasında ne gibi bir fark var ona bakalım. Sağdaki dilleri kullanıyorsanız bu dillerde stringler mutable, soldaki dilleri kullanıyorsanız bu dillerdeki stringler immutable. Mutable değiştirilebilir demek, immutable değiştirilemez demek. Sağdaki dillerde bir string üzerinde herhangi bir değişiklik yaptığınızda stringler kendilerini koruyorlar. Diğer karakterlerle alakalı bir işlem yapılmıyor. Sadece değişiklik yaptığımız yerde gerekli güncelleme yapılıyor.
Ve bunun bize bir işlem maliyeti olmuyor. Ama soldaki dillerde uzun bir string'de ufak bir değişiklik yapsak bile, tek bir karakter değiştirsek bile bütün string baştan oluşturuluyor. Mesela 1000 uzunluğunda bir string olsun, 1000 karakter yeniden yeni bir string'e kopyalanacak. Sadece gereken yerde değişiklik yapılacak. Bu yüzden string kopyalandığı için zaman karmaşıklığı ON olacak. En ufak bir işlemin maliyeti çok büyük olabilir. O yüzden soldaki gibi dillerde çalışırken stringler üzerinde sık sık güncelleme yapmak yerine string builder veya karakter array'i gibi yapılar kullanabiliriz. Eğer sonda bizden illaki string isteniyorsa array'imizin son halini string'e çevirip tek bir seferde cevabı öyle dönebiliriz. Bu soruda bize karakter array'i verildiğini söylemiştik. O yüzden şimdilik bununla alakalı bir şey yapmamıza gerek yok. Bu sorunun birbirine çok benzeyen farklı çözümleri var. Biz sadece birine baksak yeterli. Bizden orijinal karakter array'i üzerinde çalışmamız istendiği için ekstra bir veri yapısı kullanamıyoruz. Hafıza karmaşıklığını O1'de tutacağız. Yaptığımız güncellemeleri hep aynı array üstünde, bize verilen input array'i üzerinde yapacağız. Başlangıçta iki tane pointer oluşturalım. İkisi de 0 indeksinden başlasın. Birini okuma yapmak için, diğerini de güncelleme yapmak için kullanalım. Yukarıdaki yeşille okuyacağız ve o önden gidecek. Alttaki mavi arkadan yavaş yavaş ilerleyecek ve gerekli yerde güncellemeleri yapacak. Kısaltılmış stringimizin uzunluğu hiçbir zaman orijinal stringin uzunluğunu geçmeyeceği için her zaman önden okuyacağız. Mavi ile mavi yeşil pointer hiçbir zaman geçmeyecek. En kötü senaryoda aynı hizada gidebilirler. Herhangi bir indekse bir güncelleme yaparak önümüzdeki datayı kaybetmeyeceğiz. Başlangıçta A karakteriyle başlıyoruz. Bütün A'ları sayacağız. Yani farklı bir harf görene kadar ilerleyeceğiz. Yeşil B'ye gidecek. B'ye gelene kadar iki tane A gördük ve farklı bir harf görüyoruz şu an. O zaman mavi ile güncellemeyi yapabiliriz. İlk A'yı koruyacağız. İkinci A'nın yerine de 2 yazacağız. Maviyi bir ileri alacağız sonra. Yeşille B'leri okuyacağız. C'ye kadar 3 tane B gördük. Yeni bir harf gördüğümüz için mavi ile güncellemeyi yapabiliriz. İlk B'yi koruyoruz. İkinci B'nin yerine 3 yazıyoruz. Maviyi bir ileri alıyoruz. Üçüncü B ile bir işlem yapmamıza gerek yok. Listenin sonuna kadar gidiyor ve tek bir kere C görüyoruz. O zaman mavinin önceki konumuna C yazıp maviyi bir ileri alıyoruz. Tek bir kere gördüğümüz için yeni indekse 1 yazmamıza gerek yok. Bizim yeni stringimizin uzunluğu 5 olacak. Çünkü ilk C'de durabiliriz. Cevap olarak 5 sayısına döneceğiz. Ekstra bir veri yapısı kullanmıyoruz. Hafıza karmaşıklığımız O1. Listeyi tek bir kere tarıyoruz. Zaman karmaşıklığımız ON.
Burada bir örneğimiz var. Önce bunu ekrana yazdıracağız. Bu bir karakter array'i. Sonra çözüm sınıfımızın compress sıkıştırma isimli metodunu çağıracağız. Bu diziyi vereceğiz parametre olarak ve cevap olarak yeni string'in uzunluğunu bekleyeceğiz. Yine aynı diziyi ekrana yazdıracağız ama bu sefer güncellenmiş olmasını bekliyoruz. Çünkü çözümün aynı dizi üstünde çalışmasını bekliyoruz. Ekrana istersek yeni uzunluğu da yazdırabiliriz. Çözüm sınıfımızda tek bir metodumuz var. Cevap olarak bize bir integer dönmesi lazım. Parametre olarak karakter array'i alıyor. Şimdi çözümümüzü kodlayabiliriz. String'i baştan sona doğru okuyacağız. Karakter array'inin sonuna kadar gideceğiz. Sondaki karakterleri unutmamak için şunu eşittir yapmamız lazım. Bize lazım olacak bazı değişkenler var. Örneğin son karakteri bu değişkende tutabiliriz. Başlangıçta bu ilk göreceğimiz karakter olur. Her seferinde sayma işlemini yapmak için count isminde bir değişken oluşturabiliriz. Ve mavi pointer için güncelleme yapmak için bir indeks tutmamız lazım. Onu da update index isimli bir değişkende tutabiliriz. O da sıfırdan başlayacak. Öncesinde bazı kontroller yapabiliriz. Örneğin eğer karakter dizisinin uzunluğu sıfırsa cevap 0 olacak. 1 ise de 1 olması lazım. Tek bir harf geçiyorsa onu koruyacağız. O yüzden buraya eğer 2'den küçükse aynısını dön diyebiliriz. Şimdi string'i tararken neler yapmamız lazım ona bakalım. Aynı harfi görüyorsak, bir önceki gördüğümüz harfle aynı harfi görüyorsak, yani dizide şu an baktığımız indeksteki karakter son gördüğümüz karakterle aynı ise yapmamız gereken tek şey count değişkenini bir artırmak ve döngüye devam etmek. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Burada eşittir koyduğumuz için şurada bir hata verebilir. Döngünün içinde, pardon, dizinin içinde kaldığımızı garantilememiz lazım. Bu şekilde onu kontrol edebiliriz ama tabii bunu ilk kontrol etmemiz lazım. Bu true ise diğerine geçecek. Evet. Dizinin içinde olduğumuz müddetçe ve gördüğümüz karakter son gördüğümüz karakterle aynı olduğu müddetçe sadece sayma işlemini artırıyoruz. Sayma işlemini yapıyoruz. Sayımızı artırıyoruz. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Farklı bir karakter görüyorsak ne yapmamız lazım? Önce Bize verilen dizide güncelleme indeksimizin olduğu yere son gördüğümüz harfi yazıyoruz. Karakter neyse onu yazıyoruz. Sonrasında indeksi bir artırmamız lazım. Eğer istersek bu iki satırı şu şekilde kısaca yazabiliriz. Sonra burada kaç kere geçtiğini yazacağız. Burası bir beklesin. Çünkü iki haneli ise tek tek yazmamız lazım. Burada ufak bir for loop yazacağız. Kaç kere geçtiğini de yazdıktan sonra artık yeni karakter için değişkenlerimizi güncellememiz lazım. Last değişkeni yeni gördüğümüz karakter olacak. Ama eğer hala dizinin içindeysek, eğer diziden çıkarsak burası bir hata vereceği için onu bir garantilememiz lazım. Eğer hala dizinin içindeysek bu değişkeni güncelleyebiliriz. Tamam. Ve yeni bir harf gördük artık. Sayma işlemine birden başlamamız lazım. En sonda da string'in uzunluğuyla bizim güncelleme yaptığımız indeks aynı olacağı için update indeksi dönebiliriz. Şimdi şurada son gördüğümüz karakteri yazmıştık güncelleme yaptığımız yere. Kaç kere geçtiğini yazmamız lazım. Eğer bir kere geçiyorsa hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ama birden fazlaysa onu yazmamız lazım. Burada yapabiliriz. Burada güncelleyebiliriz. Kaç haneli olduğuna bakmamız lazım. Bakmadan da direkt elimizdeki sayıyı bir string'e çevirebiliriz. Okey, sayımız artık bir string halinde elimizde. Bu string'i baştan sona gezelim. Ve her bir karakteri teker teker bize verilen karakter dizisinin içine yazalım. Güncelleme yapacağımız indekste ve şu K'yı da buraya koymamız lazım. Her seferinde bir artacak. K indeksindeki karakteri okuyoruz. Bizim esas dizimizin içine yazıyoruz. Kaç tane varsa, 123 kere geçiyorsa bir harf, 1, 2, 3 bu haneleri teker teker yazacağız. En sonunda da update indeksimizi tek seferde o string ne kadar uzunsa o kadar ileri alabiliriz.
Bu şekilde çözümü tamamladık diye düşünüyorum. Burada 3'ten küçük olsa da eğer iki harfli ise yine aynı uzunluğu dönüyoruz. Çünkü ikisi farklı harfse, A, B ise son string de A, B olacak. İkisi aynı harf ise, A, A ise yeni string A2 olacak. O yüzden o da 2 uzunluğunda olacak. Bu şekilde çalışır muhtemelen. Şimdi çalıştıralım. Çalıştırdığımızda evet, bize verilen input bu. A, A, B, B, C, C, C. A 2 kere, B 2 kere, C 3 kere geçiyor. Son haneyle bizim bir işimiz yok. Onu sallamıyoruz. Yeni string'in uzunluğu da 6. Yani ilk 6 karakter bize yeni ziplenmiş string'i veriyor.